Sen kimsin Blad? Ben gerçekçi watermelon'um. O gerçekçi watermelon mu? Oha, kendimin klonları da varmış. Arkanda bir şey var. Ne var? İşte bir de bir tuvalet var.
Çık oradan.
Yalan söylüyorsun. Alın arkana bak. Tamam arkana bak. Beni kırma lütfen. İyi tamam. Aa! Dın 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 dın. Aa neyse ben eve gidiyorum. Kışlıklarımı düzenleyecektim. Kış geliyor. Ne eve gitmesi? Dur bunu öldürelim bari. Dın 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 dırı dırı dın. Lan smurf cat mumur cat. Keşfetimden çıkmıyorsun. Aynı zamanda skibidi tuvalette. Gidin lan gidin. Simon'u çekelim küçücük şey. Aa ne varmış lan bu Simon? Oğlum küçücük şeyimi taşıyamıyorum. Dın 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 dın. Hep bu kadar kolay. Ben eve gidiyorum, kışlıklarımı düzenleyeceğim. Dur ben de geleyim. Yine arkanda bir şey var. Bana sana uyguladığım tarifi bana uygulamazsın. Oğlum ne alakası var, arkana bak. Anam küçük skibidi tuvalet. Uy senin baban nerede? Lan oynamaya gerek yok. Skibidi tuvalet bu küçük olsa bile bizi öldürebilir. Lan bu parazit. Galiba. İşte bir işte. Ah kafama giriyor bu. Alamıyorum. İşte bir Hayır, en iyi arkadaşım sen olmuştun. Bana çok benziyordun. İşte bir işte biri. Ne alakası var? Alacağım onun. Ha, gel buraya şerefsiz. Aldım seni küçük ezik tuvalet. Seni ezeceğim Gamera Titan gibi. Ha sen de mi skibidi tuvalet istiyorsun? Tabii. İzleye izleye gerçek oldu. Oh seni de öldü ya. Şeşimin neden bilmiyorum ama galiba hasta oldum. Hasta mı oldun? Yat şuraya bakayım. Yat şuraya. Beni düşündüğün için teşekkürler, bir şey olmaz. Tamam, emin misin? Evet eminim arkadaşım. Yani sen benim artık agamsın. Yemin et. Evet sen benim artık agamsın. Aa benim hiç arkadaşım yoktu. Bu arada aga ne demek? En iyi arkadaş demek galiba. Ya galiba. Tamam. Lan sesinin incelmesine alıştım biraz galiba. Bir şey olmaz. Ana yine gibi geldi. <clears throat> Sesimi düzelt. Sesim düzeldi. Allah mucizesi kardeşim.
Skibidi dop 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 besiniz. Ay arkana bak kaç. Arkana bakma be kaç. Neden ki oğlum? Aa hayır. Olamaz, şimdi ne yapacağız? Hayır, lütfen bize zarar verme. Skibidi dop dop dop. Yes yes. Skibidi dop. Lan ev yanıyor. Bina yanıyor. Lan düştü. Dob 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 yes yes. Lan bırak lan o insanları. Skibidi işletim hatası. Merhaba. Merhaba. O merhaba. Ne yapıyorsunuz? İyi, sen kimsin? Pompalı kameramanım ama pompalarımı unuttum. Lan nasıl bir silik geliştiriyorsun lan sen? Oğlum bak döveyim seni burada ha. Oğlum bak. Kaşınma, sadece pompalarımı unuttum ya. Of ya. Ağlama oğlum. Sen pompalı kameramansın. Adam gibi adamsın. Adam gibi adamsın ulan. Aa, yapma yapma. Anam kolum koptu. Oğlum bak burada seni tokat manyağı yaparım ha. Hadi gel yap. Aa. Gel buraya ha. <laughs> Geber. Ha kolum geri geldi. Bir saniye, kolumda bir farklılık var sanki. Elinde kardeşim, elinde. Restart restart. Neyse beni tokat manyağı ettin ya. Evet, doğrudur. Saat kaçmış? 31'e 31 geçiyor. Hadi görüşürüz, benim işim var. Piu. Nereye gitti lan o? Dur sana bir hediye vereyim. Bak sana pumpkin ördek aldım. Oo teşekkür ederim. Seni çok seviyorum güzel arkadaşım. Şey, arkadaşlık anlamında değil mi? Ha evet. Şey, bu ne lan? Top havuzu, gel oynayalım. Lan top havuzunun üstünden bir sürü skibidi tuvalet çıktı. Ştibidi dob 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 sis, dibidi w dip dip ştibidi. Ştibidi dob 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 sis, ştibidi w dip dip. Bir sürü skibidi tuvalet, kaçın. Dur kaçma, benim bir silahım var. Ne silah? Dur göstereyim. Bak. Oh my god. İzle bak şimdi, izle. Dur biraz uzaklaşalım, bu çok tehlikeli bir silah. Biliyorum biliyorum, dur. Geliyorum. Sıkıyorum.
Sıkıyorum. Hadi. Bak sıkıyorum. Lan hadi. Bak sıkıyorum. İşte bir lan geliyorlar. Sıksana şunu. Tamam dur oğlum ya. Dur evladım dur. İskaladan abak tagan. Vurdum. Yes. Dur bu tuvalet yanıyor. Bizi de yakabilir dur. At şunu at. Bizi yakabilir bu. Hepsi öldü.